Herkese merhabalar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ana karakterin <laughs> hayvan gibi güçlü olduğu 9 tane süper güç animesinden bahsedeceğim. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız videoya geçelim direkt olarak.
愛は灰として、その魂よ。
炎炎の炎に着せ。
ラート。
Tokyo'da Güneş Çağı'nın 198. yılında özel itfaiye ekipleri insanların kendiliğinden yanarak infernal'a dönüştüğü infernal olarak adlandırılan durumla savaşmaktadırlar. Infernal ilk nesillerde sıradan yanma vakalarıylayken ilerleyen nesiller insan formunu korurken alevleri kontrol edebilmeye başlamıştır. Ayağını istediği gibi ateşleyebilen şeytanın ayak izi lakaplı Shirna Kusakabe karşılaştığı bütün infernal olaylarını söndürmeye çalışmaktadır. Ve bu uğraşı sırasında diğer alev yöntemlerinin oluşturduğu özel itfaiye şirketi 8'e katılır. Infernal yaratan bu grubun ortaya çıkmasıyla Shaira 12 yıl önce ailesinin ölümüne neden olan gizemli yangın üzerine sır perdesi aralanmaya başlıyor.
存在だと思っていた。無力で理想ばかり抱えた、どこにでもいるただのチビだってね。
New York ve Cehennem arasında açılan gedik şehir sakinlerini ve diğer boyuttaki yaratıkları bir balonun içine hapsediyor. Şimdi ise birileri bu balonu delmeye çalışmakta. Tarz sahibi grupsa bunu engellemeye çalışıyor. Bunu anlatan bir anime.
他人を思う。そうしたら僕は他人になっていた。だがもって5秒。その後すぐさま自分に戻される。しかもその間、自分の体は無意識状態。
Hikayemiz bir grup ergenlik çağındaki kız ve erkeğin arasında görülen özel yetenekleri konu almaktadır. Yu Otosaka gücünü kimseye bir şey belli etmeden kullanıp normal sıradan bir okul hayatı yaşamaktadır. Birdenbire karşısına Nao Tomori adında bir genç kız çıkar. Onunla karşılaşmasından dolayı özel güç kullanıcıların kaderi de açığa çıkacaktır.
Rimuru Tempest 37 yaşında eski bir insan olan Satoru Mikami'nin geçen bir soyguncu tarafından öldürüldükten sonra aldığı fantezi dünyasının balçığın yeni adıdır. Sıradan boş geçmiş yaşamını geride bırakıp eşsiz yeteneklere sahip balçık canavarı olarak yeni bir hayata başlar.
何者だお前は。
趣味でヒーローをやっているものだ。
Bu benim listedeki favori animem. Bu seri cansız duruşu ve kel kafasıyla hiç de etkileyici olmayıp her tarafından sıradanlık fışkıran Saitama adındaki genç hakkında. Ne var ki sıradan görüşünün altında sıradan problemler yatmıyor aslında. İşin aslında zorlu rakipler arayan bir süper kahraman o. Asıl sorun da işte tam olarak burada ortaya çıkıyor. Ne zaman umut vaat edebilecek bir rakip ortaya çıksa tek yumrukla tam olarak amele sümüğü gibi yere yapıştırıyor. Acaba Saitama kendisine meydan okuyabilecek kötü birisini bulabilecek mi? Meydan okumak için yeni kötüler ararken Saitama'nın kolay ve komik zaferlerini sakın kaçırmayın. Gerçekten müthiş bir anime.
んにゃ。この寝顔、このボディーライン、この匂い、この弾力。
Bazılarının hala canlı olduklarını iddia etmelerine rağmen 7 ölümcül günah İngiltere Krallığı'nı devirme komploları kurup kutsal şövalyeler tarafından köklerinin kazındığını söyleyen bir grup şeytani şövalye. 10 yıl sonra şövalyeler hükümete ve darbe düzenlemiş, kral suikast yapmış ve krallığın zalim hükümdarı olmuşlardır. Kralın tek kızı olan Elizabeth de 7 ölümcül günah bulup krallığı geri almak için onlardan yardım temin etmek amacıyla bir yolculuğa çıkıyor.
緑谷少年もワン・フォー・オールの使い方やシュートスタイル、エアフォースを習得。
Hikaye günümüzde geçmektedir. Dünyanın birçok yerinden özel güçler sahibi insanlar yaşamaktadır. Oldukça yaygın hale geldiğini söylememiz mümkün. Fakat bu durumun yoğun bir hale gelmesi ana karakterimiz olan Izuku Midoriya'yı etkilemiyor. Kendisinin hiçbir özgel gücü yok. Tabi bu durumda yine Izuku Midoriya'nın hayallerinin önüne geçemez. Onun en büyük hayali bir kahraman olmak. Ve bu hikayede hayalleri olan bir genci anlatıyor.
お前が鋼の錬金術師エドワード・エルリックか。そっちじゃないのか。
あ、僕弟のアルフォースです。
İnsan bir şeyleri feda etmeden hiçbir şey elde edemez. Bir şey elde etmek istiyorsan ona eşdeğer bir şey sunmalısın.
Bu simyanın eşdeğer değiş tokuş prensibidir. Edric kardeşler Edward ve Alphonse ölen annelerini diriltmek için simyaya başvururlar. Ama insan ruhu ile değiş tokuş yapılabilecek eşdeğerde hiçbir şey bulunmamaktadır. Deney sırasında büyük kardeş Edward bacağını, küçük kardeş Apollos ise bedenini kaybeder. Edward elindeki son çareyi kullanarak Al'ın ruhunu bir zırha bağlamayı başarır. Ama bu esnada da kolunu kaybeder. İki kardeş annelerini diriltmenin imkansız olduğu büyük kayıpları sonradan anlarlar. Otmoy sayesinde mekanik uzuvlara kavuşan Ed, kardeşine olanların kendi suçu olduğunu inanır. Al'ın bedenini geri almak ve simyayı daha iyi öğrenmek için Edric kardeşler evlerini yakıp bir yolculuğa çıkarlar. Kageyama Shigeo yani namı değer Serseri, psişik güçlere sahip bir 8. sınıf öğrencisi. Genç yaşından itibaren doğaüstü güçleri pek çok alanda sergileme fırsatı bulsa da bu özelliklerin insanlar tarafından hoş karşılanmayacağı görüşünde güçlerini giderek içinden saklamaya başlar. Artık tek arzusu sınıftaki Tsubame adlı kızla arkadaşlık kurmak ve psişik güçlerini nasıl kullanacağını öğütleyen rehberiyle birlikte hayatındaki amacı keşfetmektedir. Bir listenin daha sonuna geldik. Abone olup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Benim bu listedeki favorimi söylemiştim. Sizin favoriniz hangisi veya içinden izlediğiniz herhangi bir anime var mı? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Farklı tarzda videolar istiyorsanız da yine aynı şekilde onu da yorumlara belirtmeyi unutmayın lütfen. Hepinize hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.